Burada oynayacağım onunla. He, ne oldu babacığım?
Ne oldu lan? Hı?
Hepiniz hoş geldiniz Otolimit'in organik takipçileri. Arkadaşlar, Ocak ayında yağandan çok daha fazla kar yağdı bu sefer. Gerçekten aynı benim çocukluğumdaki gibi yağdı. Uzun zamandır böyle kar görmüyordum ben. Çocukken böyle yağardı yani. Bundan 20 sene evvel kar buralara böyle yağıyordu. Şimdi de o zamanlardaki gibi yağdı. Çok hoşuma gitti, çok seviyorum. Ama tabii bir yandan da dışarıda kalan, sokakta kalan her canlıya Allah yardımcısı olsun diyorum. Bir yandan da üzülüyorum aslında bakarsanız. Koyduğumuz gibi duruyor. Koyduğumuz gibi duruyor. Şöyle bir yol analizi yapalım. Bugün bir yere çıkmayacağız. Zaten çıkamayız. Geçen gün çıktım. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ama bugün çok zor arkadaşlar. Yani bugün imkansız. Bugün sadece bir tane konudan bahsedeceğim. O da karda ASR açık mı yoksa kapalı mı olması gerekiyor? Bundan bahsedeceğim elimden geldiğince. Tartışmaya da açık bir konu. Çünkü yani matematik hesabı gibi 2 kere 2 4 eder gibi bir konu değil arkadaşlar. Yorumu açık bir konu. Çünkü yerine göre ASR kapalı iken iş yapıyor. Yerine göre ASR açıkken iş yapıyor. Bunlar hani tamamen benim kendi tecrübelerim. Dediğim gibi yani ben tamamen kendi tecrübelerimi anlatıyorum arkadaşlar. Ben hani en nihayetinde bu işin mühendislik kısmıyla alakalı bir bilgim yok. Ama karda da yeteri kadar araba kullandığımı düşünüyorum yani. Hani her koşulda kullanma tecrübesine, evet şu anda kameralarımıza saldırıyorlar. Atma lan. What? Her neyse, yeni gelen arkadaşlar abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Önceki kar videomu da izleyebilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Dağ böyle burada bir tane dağ yolu gibi bir tane yol var. Ormanlık, oraya tırmandık. Onu da izlemeyi unutmayın.
Açıyorum gene doluyor lan.
Bu video birazcık vlog tadında olsun arkadaşlar. Bak bu sefer yağan kar kuru. Bak görüyor musun? Su yok yani içinde çok fazla.
Aynen.
Bak toz gibi. Bu kaliteli kar arkadaşlar. Karın kalitelisi böyle olur. Un gibi olur böyle.
Şimdi burada ister ASR'yi aç, ister kapat. İkisi de hiçbir işe yaramaz. Ya bu durumda bir şey yok. Böyle kalacak yani. Sadece ben ASR on ile ASR off'un farkını elimden geldiğince arabanın içine geçince size anlatmaya çalışacağım. Şu an soğuk olduğu için çok fazla konuya giremiyorum.
Açıyoruz camı.
Duruyor. Bak benzin kokusu geliyor arkadaşlar. Çok seviyorum benzin kokusunu. Dünyanın en pahalı kokusu.
Şunu çeksene. Gel. <laughs> Nasıl gel? Gel lan. Ah. Tut.
Lan hayır hayır. Kaşına gözüne kurban olayım. Kaşına gözüne kurban olayım. Kaşına gözüne. Bilerek hemen şimdi binmiyorum arabaya ki iyice bir yağ dönsün içinde.
Aynen.
Arkadaşlar kışın özellikle marşa basar basmaz çıkmamaya çok daha dikkat etmek lazım. Şu anda çekiyor. Evet arkadaşlar, konumuz ASR. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ASR konusu birazcık yoruma açık bir konu. Duruma göre ASR açıkken de iş yaptığına şahit oldum. Duruma göre ASR açıkken tam tersine dezavantajı dönüşüp arabanın hiç kımıldamadığına da şahit oldum. Şu anda içinde bulunduğumuz durumda ne ASR açıkken ne de kapalıyken hiçbir şekilde ben buradan arabanın çıkabileceğine ihtimal vermiyorum. Ama durum ne? Yani birazcık özet geçeyim ya da isterseniz araba ısındı diye düşünüyorum. Biraz bir deneyelim. Mesela şu anda ASR'miz açık arkadaşlar. ASR'miz açık. Arkadaki araba da biraz fazla yakınmış ama bakın hiç gitmiyor. Şu anda gaz da yemiyor zaten araba. Hiç gaz yemedi mesela şu an. Şimdi hiç gaz yemedi. Neden gaz yemedi? ASR, şunu kapatalım. Arkadaşlar ASR şu anda arabanın lastiklerinin boşa döndüğünü algılıyor. Ondan sonra gücü kesiyor. Ama tabii ki de bunu yani böyle şey olarak kesmiyor. Hani bam bam diye böyle kafasına göre güç kesmiyor. Çekişi hissettiği lastiğe, çekişin olduğunu algıladığı lastiğe doğru gücü aktarmaya çalışıyor. Fakat şu anda iki lastikte de çekiş olmadığı için, yani iki lastikte de <laughs> şu anda iki lastikte tamamıyla boşa döndüğü için ASR ne kadar gücü oraya buraya aktarmaya çalışsa da araba olduğu yerden çıkamayacak. Yani ben az önce mesela gaza neredeyse yarısına kadar bastım. Devir 2000'e geçmedi. Sebebi tamamıyla lastiklerin boşa döndüğünü algılayıp gazı kesmesinden kaynaklanıyor. Bu arada şu anda birazcık da olduğu yerde patinaj çektiği için alttaki karı Böyle daha çok buz haline getirdi. Ezdi ve sertleştirdi. Buz haline getirdi. Keşke ilk başta ASR kapalıyken deneseydim. Niye böyle diyorum? İşte ASR'yi de kapatıp bir deneyelim. Araçta genelde Volkswagen grubu araçlarda ayarlara girersiniz. Burada ESC sistemi yazar. Volkswagen grubu araçların hemen hemen çoğunda ESC yani ESP sistemi kapatılmaz. Hani onu etkinden çıkartmaya çalışsanız da hep etkin kalır. Buradan sadece ASR'yi kontrol edebilirim. Mesela şu anda çekiş kontrol devre dışı. Öncekine göre dikkat ettiyseniz <laughs> yani çok bir şey fark etmedi ama bir 15-20 santim biraz daha ileri gidebildi. Yani bu birazcık belki farkı görmenize yardımcı olmuştur. Ne oldu şu anda mesela? Olduğum yerden bir şekilde arabayı çıkartabildim. Bunun en büyük sebebi ne arkadaşlar? ASR açıkken araba hiçbir yere gidemedi. ASR off konumdayken araba park yerinden en azından birazcık daha yola doğru çıkabildi. ASR hangi durumlarda işe yarıyor ben size söyleyeyim. Şimdi olur da iki lastiğin de yere biraz tutunabildiği durumlarda ASR şöyle bir olaya yarıyor. Mesela örnek veriyorum, bir tarafta çekiş yok. Ondan sonra lastik boşa dönüyor. O boşa dönen lastikteki gücü kesip tutuşun olduğu lastiğe gücü aktarabiliyor. Böylece tutuşun olduğu yerden ivme alıp arabayı ilerletebiliyor. ASR bu tür durumlarda akıllı çalışan bir sistem. Sıkıntı yok, olması gereken bir sistem. Aracın boşa patinaj çekerek olduğu yerde debelenmesini engelleyebilen bir sistem. Fakat bu tarzda durumlarda, yani iki lastikte de çekişin hiçbir şekilde olmadığı durumlarda ASR saçmalıyor. Yani saçmalıyor derken yapacak bir şey kalmıyor. İki lastikte de tutuş yok. Gücü kesiyor. O lastiği aktarıyor, o lastiği aktarıyor falan filan, bir türlü olduğu yerden çıkamıyor. Çünkü iki lastikte de tutuş yok. Yapabileceği bir şey yok. Siz ASR'yi kapattığınız zaman yine iki lastikte de tutuş yok ama gaza biraz daha fazla basıp lastiklerin çok daha fazla ivmeli bir şekilde dönebilmesini sağlıyorsunuz. Ve bu ivme sizi eğer biraz hareket ettirebilirse tutuşun olduğu bir noktaya denk gelip aracı oradan kurtarabiliyorsunuz. Karlı hava koşullarında bu sebeple genellikle çekiş kontrol sistemini kapatırlar. Az önce ne oldu mesela? Bizim ilk başta hafiften bir buz yaptığımız yer vardı. Hani olduğu yerde sardı dedim ya. Hafiften bir buz yaptı. Oradan araç ASR açıkken çıkacak ivmeyi kazanamadı. Niye kazanamadı? Çünkü lastikler yavaş dönüyor. Ben ASR'yi kapatınca araba gaza basmama müsaade etti. Lastikler olabildiğince patinaja kaldı. Fakat o patinajdan kaynaklanan sürtünmenin ivmesiyle olduğu yerden biraz kendine atıp kendine tutuşu bulabileceği bir alan yarattı ve gitti. Yani aslına bakarsanız olay tamamen bu. ASR'siz de olmaz. ASR'nin de kapatılması gereken noktalar var. Yani ASR'nin açık olması gereken noktalar da var. ASR'nin kapatılması gereken noktalar da var. Tecrübeyle sabit. Sadece buradaki tecrübemden bahsetmiyorum. Yani ben Çok daha dağlık bölgelere de çıktım çekiş kontrolü olan arabalarla ve hani yeri geldiği zaman çekiş kontrolü kapatarak bulunduğum yerden çıktığıma çok da şahit oldum yani açıkçası. Hatta isterseniz bakın tekrardan deneyelim arkadaşlar. <laughs> Abim düşüyor kalkıyor, bir şeyler yapıyor. Bakın ASR'miz şu anda kapalı. Açıyorum. Etkin hale getiriyorum. <laughs> Bakın şimdi indiriyorum. Bakın deniyoruz şimdi. Bir saniye dur. <laughs> Bekle. Bir daha son bir daha deneyeceğim. Şu anda ASR etkin. Araba D'de. Bakın şu an gaza basıyorum. Gerçekten basıyorum. Yarısına kadar gaza basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bak. Araba ilerleyemiyor. ASR'yi kapatıyorum. Biraz salacağım. Bir tık. Şimdi. Yani en azından bulunduğu yerden arabayı bir şey birazcık daha çıkarabiliyor. Ben hiçbir yer göremiyorum da bana co-pilotluk yapsana. Arkadaşlar ASR 2 lastikte tutuş olmadığı zaman biraz arabanın olduğu yerde debelenmesini sağlıyor. ASR'yi kapattığınız zaman o debelenme durumundan bir şekilde kendinizi kurtarabiliyorsunuz. Nasıl? Gaza biraz fazla abanıyorsunuz. O anlık ivmeyi yakalayıp bulunduğu yerden biraz çıkarsanız belki tutuşun olduğu bir yere denk gelip yola devam edebiliyorsunuz. Normalde ASR'nin açık olmasında fayda var. Sadece hani olur da böyle gerçekten iki lastikli de tutuşun hiç olmadığı bir yere denk gelirseniz bir kapatıp bir de öyle denemenizi tavsiye ederim. Onun haricinde normal kullanımda, yani yolda giderken ASR'niz açık olsun. Sadece bu şekilde anlattığım tarzda bir senaryo yaşarsanız, şu anda olduğu gibi böyle kaldıysanız, yani böyle park halinde bir yerde ve araba çıkmıyorsa bir de ASR'yi kapatıp deneyebilirsiniz. Birazcık ıslattım arabayı açıkçası. Şu an birazcık canım sıkıldı ama her şey sizin için arkadaşlar. Sizi seviyorum. Araba yerinden mi oynuyor, bana mı öyle geliyor? Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.